Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft turnuvası yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft turnuvamızda dört takımdan oluşacak. Her takımda dört kişi olacak. Bir saat içinde gelişecek. Bir saat sonra arkadaşlar spawn olacağız. Spawn olduğumuz yerde P V P yazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar da, e, her takımda dört kişi olacağı için ölünce işte U, UHC'yi bilenler bilir. Onun gibi bir şey bu. Oyundayken çıkan olursa haftaya çarşamba günü lav yükseliyor oynayamayacak. Haftaya çarşamba günü üzere tatil. Ben de hemen bir lav yükseliyor yapayım dedim. Oynamak isteyenler D M gelsin. Sadece takım kaptanları, takım kaptanlarını oynayacaksa bana özelden yazacaklar. Ben de onları e, işte sonra onlar işte e, hazır olduklarında işte ya konu hep işte işte diyorum. İşte arkadaşlar e, hazır olduklarında Team bir, Team iki, Team üç, Team dört. Bizim takımda oluyor Team bir. İşte siz geleceksiniz. Team iki, Team üç, Team dört. Buralarda olacak on altı kişilik. Oyun başlamadan önce etkinlik kanalında olacağız. Sonra zaten cumartesi günü ödüller bir Minecraft Premium ve yüz K O V O. Yani yüz K O V ile iki tane Minecraft Demir Premium'u ne alabiliyoruz diye biliyorum. Premium'unuz yoksa gelebilirsiniz. Sürüm bir on yedi bir. Ta-, e, takım belirledikten sonra arkadaşlar buraya Discord isimleri işte takım kaptanı yazıyorsunuz. Adınız bilmem ne olabilir. Mesela ben böyle boş yapacağım. Sonra buraya nokta koymayın siz. Bazen nokta koyanlar var. Buraya oyuncu isimlerinizi yazıyorsunuz. Oyuncu isimlerini. Hatta ben oraya yazmışım. Nereye yazmıştım lan? Şunu üste al abi ya. Uğraşamam, hep aşağılara gel. Tamam heh. Ee, sonra buradan geleceğiz. Arkadaşlar son on iki kişi kaldı. Bakın zaten buraya yazmışım. Onu oyun içi isimleri yazın diye. Sonra zaten on altı kişiyiz. Yani on altı kişilik bir şey olacak. Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın.